Teknik takip bulacaksın. Şimdi bu Meşe'ye dünya kadar iftirayı attır. Sonra Meşe kafayı yesin. Meşe gidecek. Meşe'nin fonksiyonunu İlke'ye yükleyeceksin. Bu olmaz. Hani bir gerçek kişiydi, olayların şahidi buydu. Sadece yüzü gizliydi, adı gizliydi. Sen Meşe'yi aldın, koydun, yerine getirdin. Artık Meşe yok, İlke var. Bunu bu söylüyor. Yok kardeşim, olmaz. Bak Anadolu Ajansı'nın yerine Nav gelir. Meşe'nin yerine İlke gelmez. Yanlış. Ya bütün insanlara söylüyorum. Hani bu gerçekten konuları bilen bir gerçek kişiydi, yüzü gizliydi. O gidince yerine oyuncu değişikliği olmaz. Basketbolda, futbolda, voleybolda, su topunda oyuncu değişir. Mahkemede savcı oyuncu değiştiremez. Çünkü oyun değil bu. Bu insanların hayatı, bu gerçeğin ta kendisi. Sen nasıl diyorsun? Tamam Meşe yok, yerine İlke var. İlke'yi getirdim. on dokuz Mart günü sen İlke diye birinden bahsettin mi? Yok. Meşe, Ladin Çınar. Yoktu İlke. İlke işini de icat ettin. on dokuz Mart'ta Meşe'nin dediğini İlke de deseydi, Meşe öldü gelmiyor. Ama İlke de demişti dersin. E o gün Meşe vardı gitti, yerine İlke geldi. Oyuncu değiştiriyor savcılık. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Yok. Ve ne Meşe'nin ne İlke'nin söylediklerinin bir yerde de bir tane kanıtı yok. Arkadaşlar dünkü videoyu çok beğenmişler. Dediler ki Tayyip Bey'in de çok beğendiğini, bugün reaksiyon verdiğini de duyduk. Öyle bu iş. Ne dedik biz? Yaz boyunca yalan attılar. Yaz boyunca. Nesi, bakın. Üç kişi usanmadı. Bir, yalanı atanlar utanma, usanmadı ve onlar utanmadı. Bir siz takip etmeye usanmadınız. Ben de doğrusunu anlatmaya usanmadım. Ne oldu günün sonunda arkadaşlar? Ne oldu? bin iki yüz cep telefonu iddianamede yok, patladı, yalan çıktı. Dan diye yalanı koyuyoruz. E bize yalan vuruyor. E sen yalanı atmaya utanmıyorsun da ben damgayı vurmaya mı çekineyim sana? Yaz boyunca haysiyetimiz onu bin iki yüz tane C H P delegesine İ B B telefon dağıtmış. Topladım bin iki yüz delegeyi, kaldırttım telefonu, utanmadın. İddianameye koyamadılar. Yok. Parkenin altından iki milyon dolar para çıktı diyeceksin. Yalan damgası gelince bir de çok da hoş gördüm şimdi. Ya bazen insanlar yalan söyler. Yok arkadaş, biz o insanlardan değiliz. Biz sizin gibi bazen insanlar yalan söyler. Ağzımdan kaçmış. Adamın ağzından parkenin altından iki milyon dolar çıktı diye laf mı kaçar ya? Ağzından kaçacak laf bellidir. İstemediğin sert bir söz çıkar. Birine bir şey dersin, özür dilersin.
Savcılıkta videosu var diye adam çıkmış. Ekrem İmamoğlu, Fatih Keleş bilmem ne bir yerde toplandılar. Çıkarken para dolu çantalar. Videosu var diyorsun, teknik takibe yapılmış diyorsun. İddianame diyor. Sonra dan diye yalanı yiyince ondan sonra bana damga vurdu. Vuracağım tabii. Daha bakın bundan sonra da yalan atmış olanların, iftira atmış olanların attıkları iftiralar ispatlanmadıkça o iftiracıların alnına böyle dan diye yalanı da iftiracıyı da bulacağım. Gazetecilik faaliyetine laf etmem. Eleştiriye açığız, neler neler söylüyorlar. Ama kardeşim burada yatan insanların çoluğu var, çocuğu var, komşusu var. Yaz boyunca sen bunların haysiyetinden öyle sonra insanlar bazen yalan atar, atmaz. Dün akşam canlı yayında söylüyor. Beni yalanlamış diyor, ağzımdan kaçmış diyor. Ağzından parke altından iki milyon dolar çıktı. Kaçar mı bir adamın ya? Ben burada ayrıca bu arkadaşların ayrı ayrı her birisinin de maalesef tabii yapmayın dedik, uyardık, söyledik. Nasıl Zekeriya Öz kaçtı, kendini kurtardı, siz kalırsınız ortada dedik. Hem itirafçısına, Zekeriya Öz'ün itirafçıları burada yatıyor şimdi. Onlar kendini kurtarır. Yaz boyunca kullandılar sizi. Kendi mi söylemiş gazeteci onu? Savcılıktan sızdırıyorlar iddianameye bu olacak diye. Onca da anlatıyor, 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 yeminler ediyor. Sonra mahcup oluyorlar. Dün altı yedi tane büyük yalanı nasıl deşifre ettik? E bak bu, bu alet burada değil mi? Burada duruyor. Siz duruyorsunuz, ben duruyorum. Kamera burada, Silivri orada. Yaz boyunca demedim mi bunların her birini teker teker? Yalan, iftira, yalan. İddianame görünce göreceksiniz, biz onları yargılayacağız. Sırf iddianame uzun olsun diye her sanığın altına bütün sanıkların ismini koyuyorlar. dört yüz elli sayfa öyle uzatmış iddianameyi. Sonra millet görünce şimdi o iddianameyi hadi bakalım çıksınlar, savunsunlar, anlatsınlar. İçerinin ortak talebidir. Bu artık hepimizin ortaklaştığı bir noktaya geldi. Canlı yayın istiyoruz. İsteyen her televizyonun canlı vereceği frekans istiyoruz. T R T'nin hiç olmazsa başka işlerle meşgul olmayacağı, kanalın tahsis edileceği ve yargılamanın T R T'den canlı izleneceği, o sırada bir münafıklığın yapılamayacağı bir kanal istiyoruz. Hiç olmazsa iddianame okunur, cevapları verilir. Televizyondan da T R T'nin de o kanalı hiç olmazsa benim paramla, benim vergimle bana karşı haksızlık yapmak yerine bir canlı yayın gerçekleştirir yani. Bu açıdan Silivri'ye her zamanki gibi arkadaşlarımıza yüksek bir güven, büyük bir moralle geldik. Moral vermeye geldik, moral bulduk. Hepsinin keyfi son derece yerinde.